Bir de hastalarımıza bakalım. Hasta da eczacı da nasıl mağdur?
Normal hastaneye giriyorsunuz, para ödüyorsunuz fahiş fiyatta. Eczanede de veriyorsunuz tabii.
Zam geldikten sonra e, ilaç farkları da arttı. Çok zorlanıyorlar yani. Emekli hasta e, yüz kırk lira, yüz elli lira, bazen iki yüz liraya varan farklar oluyor. Bir de maaşından kesilenler var.
Eczacılar da dertli, hastalar da. Eczacılar en son iki bin dokuz yılında güncellenen karlılık baremleri ve artık ilaç bulamaz, bulsa da alamaz duruma gelen hastalar için eylemdeydi. İlaç fiyatları için Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği euro kurunun güncellenmesini istediler.
Eczacıların e, alım gücü son derece düşmüş durumda. Kiramız artıyor, e, personel ücretleri artıyor, bütün masraflarımız artıyor ama artık bıçak kemiğe dayandı.
Eczacılar hastalara çıkan fiyat farklarının dökümü ve veresiye defterleriyle bir aradalar. Hastanın derdi bizim derdimiz, bizim derdimiz hastanın derdi diyerek seslerini duyurmaya çalışıyorlar.
Vatandaşlarımız eczanesiz, eczacısız kalmasın. Hastanın derdi, eczacının derdi, eczacının derdi, hastanın derdi aslında.
Maliyetlerinin karşılanamadığı gerekçesiyle pek çok ilaç firması ürettikleri veya ithal ettikleri ilaçları ülkemize ya hiç getirmiyorlar ya da o ilaçları kullanmak zorunda olan hastaların ihtiyacını asla karşılayamayacak miktarlarda piyasaya veriyorlar.
on beş lira seksen üç kuruş reçetenin bedeli, hastanın ödediği yirmi altı lira. Bu ilacı cebinden alsa daha karlı olur. Tüm çocuklardaki ateş düşürücü, ağrı kesici çok kullanılan bir ilaç bu.
Özellikle emekli ilaç farklarını ödemekte zorlanıyor. Hastanede muayeneye ayrı, ilaca ayrı para ödüyorlar aslında ama maaşlarından kesildiği için çoğu emekli bunun hesabını tutamıyor. Reçetesiz olanlar ya da S G K'nın karşılamadığı ilaçlar içinse ceplerinden ödemek zorundalar. Ödeyemeyecek durumda olan çok. Eczanelerin veresiye defterleri kabarıyor.
Bazı ilaçlar az çıkıyor, bazı ilaçlar çok çıkıyor.
Maaştan kesiliyor mu?
Tabii ki. Bedava. Ne demezsin, hep bedava. Yok oğlum, ne bedavası.
Elimde Fatih'teki bir semt eczanesinin veresiye dökümü var. Veresiyeler artık deftere yazılmıyor, dijital ortamda tutuluyor ama sonuç değişmiyor. Hastalar elli bir bin dört yüz altmış üç liralık ilacı ceplerinden ödeyemediler. Eczaneye borç yazdırmak durumunda kaldılar. Ne ilacı?
Bu kalp ilacı.
Para ödediniz mi?
A, evet.
Ne kadar?
Onu bilmiyorum. Toptan veriyorum ben parayı. Ay sonunda veriyorum. Emekliyim. Geçen ay yüz liraya yakın bir para ödedim.
İçerisinde beş liradan tutun bin liraya kadar, hatta daha bile fazlasını kapsayan ilaç borçlarını.
İstanbul Çapa'dan ses yükselten eczacılar da hastalarda ilaç sorununa çözüm bekliyor.
Dermatolojiden merhem tavsiye ettiler, onu aldım. Karşılamadığı bir merhem. beş yüz doksan lira ödedim.
Biz o kadar vergi veriyoruz. Ücretsiz olsa daha iyi olmaz mı? Hak etmiyor muyuz? Fazlasıyla hak ediyoruz.